Evet. Anlat bakayım, anlat. Demin de babaannen hastaydı senin.
Böyle. Babaannem arkada, tam ekrana verdim kanka.
He.
İzle, maçı izlettim ona.
He.
Tamam, üzülmüştür kesin şimdi.
Bak kardeş.
Anasına söyledim çünkü.
Kaybettik diye üzüldük. Yani okunmuş pirinç okuyor şimdi. Bir dahaki maç için pirinç okuyor. Yok ama.
Ya var ya bak, aşırı komiksiniz.
Çağrı.
Sizin bu e, mizah seviyeniz bizim ülkeye fazla ama. Vallahi bak, sen bu espriyi sen bu espriyi git yurt dışında yap kanka, çok kazanırsın.
O yüzden
Vize vermiyorlar bize.
öyle mi dersin?
Size bir yarak vermezler, çok haklılar.
Kazanıyorlar zaten orospu çocukları.
Mesela hangi bölgede yapayım kanka? Avrupa'da mı Amerika'da mı yapayım?
Ee, sen şeyi biliyor musun? Ananın amı diye bir yer var.
Yok.
Oraya dön, orada yap.
Orayı bilmiyorum.
Ben öğreteceğim sana orayı. Ben çok iyi biliyorum orayı. Ben sana göstereceğim.
Ananın amını mı öğreteceksin? Anlayamadım.
Çağrı.
Efendim kanka.
Efendim?
Kankam. Niye müzisyeni taklit ediyorsun?
Kanka bir müzisyen diyorsun, bir imor diyorsun. Sen kaç kere gördün ya? Müzisyenin bu trolü yaptığını kaç kere gördün?
Hayır hayır sen müzisyeni taklit ediyorsun bak. Bak.
Efendim?
Mizahların falan full ona onun gibi olmaya çalışıyorsun yani.
Oğlum. Alakası bile yok. Benim yaptığım mizahın boyutu farklı bir mizah, anladın mı? Artı on sekiz bel altı bir mizah serüvenim var benim.
He.
Yarak severlere hitap eden bir mizah stilim var yani.
Kanka kızları çekiyorsunuz amına koyayım bak bir dakika. Bir dakika. Elbette kızları çekiyorsunuz amına koyayım. İzleyici kasmaya çalışıyorsunuz. Ne gerek var amına koyayım?
Elvin'le kızları çekip izleyici mi kasmaya çalışıyoruz?
Adam gibi gir oyununu oyna. He.
Oğlum senin benim kanalım hakkında hiçbir bilgin yokken sen nasıl bu kadar konuşabiliyorsun?
Hiçbir fikir sıfır.
Oğlum ben senin kanalın hakkında bir tek Twitch'te gördüm işte. Oradan biliyorum amına koyayım. Orada da full yarak veriyor, kızları çekiyorsun amına koyayım.
Ulan işte oralardan takip ettiğin için anlayamamışsın farkımı, anladın mı?
Ne farkın var?
Çık.
Ne farkım mı var?
He.
Gece saat iki buçuktan sonra ben tight giyip yoga yayını yapıyorum kanka. Kendine müzisyen hayatında yapmış mı yoga yayını amına koyayım? Onu bana bir söyle ya.
Oğlum adam çıkıyor kameranın karşısında dans ediyor amına koyayım, sen yoga yayından bahsediyorsun ya.
Sen de gülüyor mu <laughs> ona?
<laughs> Çok komik ama kanka.
Ya komik kardeşim de yani farklı kitleye hitap ediyoruz demek ki yani, ama sen izlemeden niye bu kadar önyargılısın onu anlayamadım yani. İki tane klipten amına koyayım.
Kanka bak şimdi niye ön yargılıyım biliyor musun?
Sen bu Instagram'da bir dakika bir dakika.
Bak.
Sen bu Instagram'da benim postlarımın altına
Hayır hayır hayır. Bir dakika bir dakika. Şşş, beni bir dinle ama bak ama sen ama beni bir dinle. Bak şimdi. Bir oyuna giriyorsun, adamları trollüyorsun. Hani oynasan bak oynasan trollü amına koyayım. Bak şimdi gitti benim amına, belki rank düşeceğim, belki şey olacak senin yüzünden.
Doğru söylüyorsun.
Ayıp değil mi şimdi bu?
Sizin gibi oyuncular yüzünden artık troll yapılmıyor amına koyayım. Salın troll
Kanka bir şey
Ya oğlum
artık.
söyleyeyim mi?
siktirin gidin o zaman, gidin İmor'u çağırın. Gelsin bana bir tane oyun kazandırsın ya.
yirmi yıldır oynuyorsun amına koyayım. Güzidesin hala. yirmi yıllık oyun.
Kankam oynuyorum, sıkılmıyorum, ne yapayım?
Yok yok doğru söylüyorsun. Bir dakika bir dakika bak.
Valorant'a kaldırmıyor bilgisayarı.
Haklı olduğun yerler var.
E Çağrı o kadar zenginsin, bana bir bilgisayar gönder. altmış F P S'de oynuyorum amına koyayım.
Kendine müzisyen göndersin o zaman amına koyayım bilgisayarını da.
Onun da amına koyayım, o kendine Müslüman. Şükrü'yü siktirer zaten videoda.
Oğlum sana bir şey söyleyeceğim. Sen bu Instagram'da benim kliplerimin altına böyle paylaşan sayfaların altına
Ben senin hiç kliplerini görmüyorum ki kanka.
e nereden yayınıma da gelmemişsin.
Ben seni bir tek Twitch'ten görüyorum.
Bu Twitch komik anlar diyorlar ya, oradan görüyorum amına koyayım.
Tamam, oraya kötü yorum yazanlardansın sen değil mi öyle?
Hayır oğlum ben yorum yapmam. Sikerim okurum amına. Bir de yorum yazmayla mı uğraşacağım?
E biz seni nerede kaz kazanamadık mesela? Onu söyleyeyim sana, sorayım sana.
Kankam sen bak müzisyenin taklidini yapmaya çalışıyorsun. Orada beni kaybettin.
Oğlum bak bana bir tane taklit bir şey göster.
Bitti yani sen orada.
Bir dakika bir dakika. Bu kanalı açtığımdan beri tamam mı? Tek dikkat ettiğim bir şey vardı.
He.
Bir dakika dinle. Tek dikkat ettiğim bir şey vardı.
Bak müzisyen de benziyor zaten.
Herhangi bir yayıncının stilinde tarzına dönmek değildi yani. Bunu da ama dışarıdan kliplerde görenler ha ona benziyor buna benziyor diyebilir. Ama içeri girince bambaşka bir şey olduğunu fark ederler genellikle. Tek tek olayım orijinal olmak amına koyayım.
Nasıl bambaşka benziyor kanka bana söyle.
Başkasının oynadığı oyunu bile oynamıyorum. Pezevenk.
Ben çıkamıyorum bak, iki yıl oldu.
Amına koyayım C S G O'ya girmişsin.
Ulan C S G O'yu kim oynuyor ya şu an Twitch'te?
Neyden?
Bana bir söylesene.
İmar oynuyor.
Ya İmor kanka profesyonel adamla beni niye kıyaslıyorsun ama? İmor oynuyor, kafa atıyor, headshot atıyor. Benim iki tane headshot'ım yok tarihimde ya.
Kanka niye vurmadın? Niye vurmadın?
Şimdi bir dakika bak. İlk dediğinde haklısın. Dedin ki puanım gitti dedin.
He.
Ama ben de sana şöyle söyleyeceğim.
He.
Oyunun daha ikinci roundunda biz zaten dört kişi kaldık. Bir tane diğer lavuk çıktı gitti.
He. O da senin yüzünden çıktı kankam.
Ya buraya...
Kanka.
Oğlum daha konu ağzımı açmamıştım ben daha çıktığında o çocuk.
Nasıl açmamıştın ya? Adamın anasından girdin şeyinden çıktın ya.
Bir dakika bir dakika. Ona ben laf attım mı ya? Onur.
Ona değil, yeşile yazdım. Bak diğer çocuğa yazdım. Çocuk sinirlendi. O da sana sövdü. Ondan sonra oyun orada koptu zaten amına koyayım.
Çocuğa bir şey demedi ki, babaannem rahatsız dedi.
Oğlum dedim ki iki el dedim, iki round dedim geciktim. Babaannem hasta dedim. Ona yardımcı oldum dedim. O da babaanneme küfür etti ya. Bu kadar yani.
O sen onun anasına sövdün, ondan sonra o senin babaanneni küfür.
Yok anasına falan söylemedim ben ilk. Sen amına koyayım, sen yaşadığını hatırlayamıyorsun ki.
Allah Allah.
Sen gördüğünü nasıl yorumlayacaksın?
Tamam şimdi kim gidiyor ülkeden?
Oğlum.
Biz mi gidiyoruz, siz mi?
Şimdi diğer arkadaş bana dedi ki yurt dışında yap dedi bu şakalarını.
Siz derken hayırdır amına koyayım. Çağrı çok büyük yanlışın içindesin. Konseptini değiştir.
Vazgeç.
Neyimi değiştireyim anlamadım.
Vazgeç bu hayatta. Konseptini.
Konseptimi oğlum sen benim konseptimi algılayamamışsın ki. Bir izlemen lazım yani. Ben sana ne diyeyim? Ama izlemesen de olur yani, anladın mı? Bu kadar dışa kapalı bir insan izlemese de olur beni yani.
Kankam hayır, onunla alakası yok amına koyayım. Bilgisayarımda Twitch'e giriyorum amına koyayım. iki saat donuyor, o oluyor, bu oluyor. Sikeyim amına koyayım, niye izleyeyim ben Twitch? Haksız mıyım? Sen olsan benim önümde bir Twitch'e girip izler misin amına koyayım?
Tamam Twitch izleyemiyorsun diye niye yayıncılara bu kadar ön yargılısın?
Ön yargılıyım kanka. Mesela bak kendine müzisyeni çok seviyorum. Ondan sonra Mitre'ni çok seviyorum. Ferit'i çok seviyorum. Ama sana ısınamıyorum ya. Sana, sen bana bir gıcıksın yani.
Tamam. Olabilir kanka. Genellikle ama öyle oluyor. İnsanlar ilk etapta ısınamıyorlar. Ona ben bak bir tane gelen kötü yoruma bugüne kadar yani ana avrat küfür de gelmiştir bana, anladın mı? Hiçbir şey yapmadığım halde. Ne bir avukata verdim ne arkasından kötü bir şey söyledim. Yoktur yani, çok yoktur yani, anladın mı?
He.
İnsanlarda böyle bir ön yargı olabiliyor, tamam mı? Ama bu demiyorum ki yani gel izle illa bu ön yargını kır. Ama sen de ön yargılı bir insansın yani.
Hayır, önyargılı kırma değil kanka. Bak ben senin gibi insanları genel olarak sevmiyorum. Hayatımda da sevmiyorum yani.
Ne var lan Ayyaş?
Mesela neyse insanları sevmiyorsun?
Ya kanka biraz hani kendin olacaksın ya.
Bir dakika.
Komikliğini kendin yapacaksın.
Ya amına kodumun salağı.
Hani böyle başkalarının üstünden bir prim yapmayacaksın.
Bir dakika dinle şimdi geri zekalı.
Bak sen piyasaya girdin, kendine müzisyen sayesinde
Dinle bir dakika geri zekalı. Benim yaptığım şakanın bana bir tane benim yaptığım tarzda bir şaka örneği gösterir misin başka bir kanaldan?
İnsanları gömmek.
Bir dakika. Bir saniye dur abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İnsanları gömmek mi?
Ve
Demin diyordun ya yok ikinci roundda dört adam çıktı. Ulan maçın ortasında çıktı adam amına koyayım. Maçın ortasında. Sen demin adama bir de laf atıyorsun amına koyayım. Sen daha demin ne yaptığını hatırlamıyorsun diye. Kendini haklı çıkarmak için burada şey yapma.
Ulan ben küfür mü ettim gerizekalı? Sana küfür mü ettim ben?
ay senin seçlerini sikeyim orospu ya.
Lan duygu sömürüsü yapma dedim bana. Ama benim babaannem şöyle, benim babaannem şöyle. E benim ama babaannen öyleyse git babaannene bak. Girip C S G O oynama. Anladın mı?
Babaannem de izliyordu.
Ya izliyordu. He, ananın amını izliyordu. Yayıncısın görüyorum yarak.
Salak babaannem de izliyor yayını belki.
Terbiyesizlik yapma, izliyor harbiden.
E izlesin amına koyayım.
E, yanlış nerede buranın?
E sikimde mi sence? Peki bir şey soracağım. Bu hakkı sana kim veriyor? Sen girip insanların oyununu hani piç edebiliyorsun. Bu hakkı sana kim veriyor?
Ben.
Steam'den oyunu satın aldım kanka.
Lobi lideri benim.
Ha evet amına koyayım. Çok büyük şey. Griefing diye bir suç yok çünkü.
Sa- sana peki insandan anasına bacısına ana avrat küfür etmeye hakkını kim veriyor?
E senin gibi orospu çocukları veriyor.
Tamam ben de seni davalıyorum o zaman. Haydi geçmiş olsun. I P'in alındı.
E hadi davalı amına koyayım.
I P adresin tespit edildi.
Ya amına koyayım Çağrı sen de ya.
Öyle siktir oğlu gidersin.
Gel buraya piç, modeme satma, gel buraya.
Lan mal. Lan Rezes C S G O malı. İyi dinle şimdi.
He he he.
Bilgin olmadığı konular hakkında da fikrin de olmasın. Anladın mı? Önce bir etüt etmeyi öğren.
Söyle söyle önce konuya gir amcık, dönmeden önce bir gir amına koyayım konuya, bir gir gir konuya.
Analizleme yeteneğin olsun. Önce bir izle. Ondan sonra yorumla.
Allah'ım girsene konuya.
Amına kodum salağa.
Hay senin salağını sikeyim orospu, söyle amına koyayım.
Siktir lan!
Bak bahanen de yok amına koyayım. Bir şey de söyleyemiyorsun, söylesene.
Oğlum sen bana bir şey demiyorsun ki. Senin bir fikrin yok. Bu kanal hakkında senin benim hakkında gram fikrin yok senin.
Lan oğlum daha demin açıklama yapmayacak mıydın piç?
Bana mal mal yorumlarda bulunuyorsun. Eleştiri kabul edebilen bir insanım Allah'tan ki seni burada hala tutuyorum yani çıkmadım da.
He. Şimdi çıkacaksın zaten amına koyayım.
E ne yapayım seninle daha zaman mı öldüreyim, boş mu yapayım seninle daha?
Hadi bir yer girek.
Yok sen İmor'la gir.
Şaka lan şaka, siktirin gidin amına koyayım, ben gidiyorum ya.
<laughs> Sen İmor'la oyna, onu hak ediyor.
Oğlum harbi bak bana İmor'u çağır, bana bir yer kazandırsın, hakkımı helal etmem sana.
Nasıl ya?
Basbayağı etmem amına koyayım. Benim şimdi puanımı kim verecek?
Ben de sana hakkımı helal etmiyorum o zaman kanka. Bir şey söyleyeceğim.
Etme sen etme. Senin ne hakkın var amına koyayım?
Bir dakika bir dakika.
Senin bana yaptığın ön yargılı yorumları da ben sana helal etmiyorum. Çünkü hakkımı yedin.
Önyargılı değil ki.
Ön yargılı.
Hayır.
Ulan bir tane yayınımı izlemeden sen bana yok ona özeniyorsun, bunu yapıyorsun falan diyorsun. Ön yargılı. Ben de sana hakkımı alıyorsun benim. Benim burada yaptığım işi hak, hakkını vermiyorsun.
Kanka sen bak piyasaya kimle çıktın? Bak bir saniye. Bak bir saniye. Piyasaya kimle çıktın?
Piyasaya tek çıktım kardeşim ben.
Tek mi çıktın?
Aynen öyle, tek çıktım piyasaya. Ben B B L'ye girdim de iki bin izleniyordum.
Girdin. Twitch'e bak şu hayır.
Gerizekalı sen, sadece sen tanımıyordun.
Bak hayır hayır.
Ben yine buradaydım yani.
B B L'ye nasıl girdin? B B L'ye nasıl girdin?
B B L'ye nasıl girdim? Ferit kardeşim beni davet etti bir gün ofise.
He.
Dedi ki yayınlarını çok takip ediyoruz, seviyoruz. Bütün B B L olarak takip ediyoruz, seviyoruz. B B L'de büyüme esnasında senle de anlaşmak istiyoruz. B B L bir ajans bu arada. B B L'ye giren herkes yayıncı olsaydı B B L'de bir ton insan var amına koyayım.
He.
Hepsi on beş K mı izleniyor hepsi? on K mı izleniyor?
İzleniyor. Oğlum şu anda bak.
Mal mal yorum yapma yani, anladın mı? O zaman seni de alalım B B L olarak.
Bak şu anda bak.
Sen de yarın on bin izlen. Öyle bir dünyam var. İşin arkasında çalışmazsan...
Evet kankam bak sen bak hayır hayır. Bak hayır hayır. Sen Ferit ve kendi müzisyene girdiğin zaman sen on bin, on beş bin belki de yirmi bin izlenmeye başladın. Yani onların sayesinde başladın sen.
Yok, o kadar izlenmedim.
Nasıl izlemedin kankam, izleniyordun ya. Ondan sonra sen Twitch'e izle, mesela Twitch komikler, komik anlara falan düşmeye başladın ya.
Babacım bak şimdi dinle. Benim bu platformda bak benim bu platformda üç bin beş yüz saatten fazla yayın saatim var.
Hiç yoktun yani piyasada.
Şimdi bahsettiğin diğer izlediğin yayıncıların da saatlerine bak.
Evet.
Benim de aslında ne kadar uzun zamandır bu yayıncılık işini yaptığımı gör. Öncelikle bunu gör, tamam mı? Ondan sonra ben zaten herhangi bir şeyle var olmadım yani, anladın mı?
He.
Kendi kendime burada yirmi kişiyle başladım. yirmi, otuz, elli, yüz, bin. Zaten o bandı, o yirminin üstüne çıkma bandını zaten ben tek başıma aşmıştım zaten, anladın mı?
Ha- hayır, bu amcığın bak anlamadığı şey Ferit'in davet yollaması bile büyük bir başarı amına koyayım. Yani bu sürekli herkese yollanan bir şey mi?
Bak bu platformda kaç senelik adam, tamam mı Ferit?
Yarrak kafalı seni.
Uzun zamandır bu platformda yayıncı.
Evet.
Adam bana yazdı, dedi ki beğeni, beğendim dedi, yani içeriklerini beğeniyorum, takip ediyorum. Kendisi de izliyordu zaten. Adam beni şimdi beğendi. Ben ne diyeceğim? Yok bir tane senin gibi dalayarak çıkıp yorum yapacak diye ben red mi etseydim yani? Şunu anlamıyorsun.
Hayır.
Ben ekibe katılarak güç vermek için katıldım. Anladın mı? Tabii ki e, faydası olmadı değil. Sonuçta beraber içerikler yaptık, kontentler yaptık. Ama bu iki tarafa da herkese faydalı olsun diye. Buradaki izleyenler eğlensin diye yapılan şeyler. Niye altında kötü kötü niyet arıyorsunuz dalyaraklar? Senin gibi, sen ve senin gibi dalyaraklardan bahsediyorum.
Hayır, aklında kötü niyet aramıyorum ben. Eğer sen gerçekten böyle böyle geldiysen bu platforma, bak ben sana önceden kendi müzisyenle beraber çıktınız, birbirinizi gömdünüz. Ondan sonra sen kendi müzisyen seni yükseltti ve sen Twitch'e başladın diye biliyorum. Hatta ben seni ilk baştan beri bak bir saniye.
Babacım kendine müzisyen beni nasıl yükseltebilir? Bana bunu bir söyle ya. Ne diyecek izleyici? Gidin bu adamı izleyin mi diyecek? Yani ne diye o izleyici bunu yapar mı ya?
Hayır kankam sen oraya çıkıyorsun kankam, bak sen oraya çıkıyorsun. Kendi müzisyen seni şu anda yani her yayında adam harbi hakkıyla izleniyor. Anladın mı? Şimdi sen olmadığın zaman, yani sen oraya gittiğin zaman sen de izleniyorsun otomatikman. Çünkü diyorlar ki bu adamla bir mesela izleyelim.
Nereye gittiğim zaman ya?
Kendi müzisyenin yayınına.
Benim kendine müzisyenin yayınına kaç kere katılıp beraber oyun oynadığımız kaç yayın sayabilirsin?
FIFA oynadınız, P E S oynadınız.
Tamam, evine gittiğim zamanlarda açtım.
Kardeşim bu işler öyle olmuyor, haberin olsun.
Evet.
üç beş yayın vardır öyle, doğru. üç beş yayın vardır.
Var kanka. Ben seni zaten kendi müzisyenin yayınlarında da gördüm çoğunlukla.
Ama kimse kimseyi zorla bunu izleyin dese. Oğlum şöyle düşün. Kimse sana zorla bir insanı izletemez ki.
Ondan sonra G T A beş oynadınız kendi müzisyenle.
He?
G T A beş oynadınız kendi müzisyenle.
Oğlum ben R P ile patladım. Benim G T A R P'de yaptığımı Twitch'te yapan sayılı adam vardır yani benim R P'mi yapabilen.
R P değil kankam. E, şey yapıyor işte.
He?
Yapıyor şu kardeş çiftliğindeki adam vardı ya. Tufan Tufan.
Elraen'den mi bahsediyorsun?
Tufan mıydı? He he Eleren var ya, o çok iyi ya adam ya.
Ne yapmışım?
O, o da güzel R P yapıyor yani G T A beşte. Hani senin gibi yapan.
Tamam zaten diyorum ki tekim demiyorum canım. Yapan adamlar var zaten, onlar da başarılı oldular yani. Ben de onlardan birisiyim dedim yani. Elraen benden daha iyi R P yapıyordu ki daha fazla
Kanka,
Ben R P'den bahsetmedim ama kendi müzisyenle hani siz yarış marış yaptınız ya, bu paraşüt yarışı falan.
izleniyor o.
Ondan bahsediyorum.
Ya şunu bir anla.
kanka senin çok kafan karışık Twitch'le ya alakalı.
Bak bir dakika şunu söyleyeyim sana şimdi. Ee, zaten en çok dikkat ettiğim şey buydu, tamam mı? Benim bu kanalı açtık ve B B L'ye katıldıktan sonraki olay buydu. Ama ben ne kadar dikkat edersem edeyim senin gibi kamiller zaten bunu algılayamıyormuş yani. Bunu görüyorum şu anda. Özellikle ben çok kontenti de reddetmişliğim vardır.
Evet kankam.
Sırf senin gibi böyle darlayaraklar çıkıp amına koyayım ha sürekli beraber içerik yapıyorlar demesinler diye. Onun haricinde benim kanalımda olan her şey doğaçlamadır yani. Bunu da bil. Hiçbir şekilde planlı yoktur. Hadi Kemal gelsene benim yayına veya Ferit hadi gelin benim yayınıma beraber şunu oynayalım demişliğim yoktur.
Bak Çağrı, bak bir saniye. Ben belki ön yargılı olmuş olabilirim.
Ya sen önyargılı kanka, bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Bundan sonra senin yayınlarını bak bir saniye. Bak bundan sonra senin yayınlarını izleyeceğim.
Sen hiç izlememişsin hiç.
Bak bir saniye. Hayır, izleyeceğim ben senin yayınlarını bundan sonra. Bakacağım gerçekten söylediğin gibi bir insan mısın? Bak sırf bunun için, yok sen şimdi bana burada böyle konuştun diye değil. Sırf nasıl bir insan olduğunu çözmek için.
Kardeşim sen ne yap biliyor musun? Sen benim G T A R P dönemimden al, tamam mı? G T A R P döneminde üç dört farklı karakter yaptım.
Hı.
Ben yayıncıydım G T A R P.
Ben R P sevmiyorum kanka bu arada.
Dinle bir dakika dinle. Ben G T A R P yaparken yayın da yapıyordum. Ama Twitch'te G T A R P diye bir şey yoktu o zamanlarda. Şansıma benim zaten yaptığım R P'nin üstüne Twitch'te bu G T A R P furyası patladı. Ben de o furya patlayınca başarılı R P yaptığım için ya da insanları eğlendirebildiğim için izlenmem zaten arttı. iki bin beş yüz üç binlerde izleniyorken ben R P'yi bıraktım.
Hı hı.
üç yüzlere geri düştüm, anladın mı? İzlenme bilmem ne falan filan benim umurumda değil. Benim tek umurumda olan şey üç yüzde izlensem o izleyen üç yüz kişiyi mutlu edebiliyor muyum, edemiyor muyum? Yani üç yüzün üç yüzü de mutlu oluyorsa yüzde yüz başarılı bir yayın benim için. Bu on bin de olsa aynı, iki bin de olsa aynı. Zaten iki bin üç binlere çıkmıştım ki o zamanlarda iki bin üç bin izlenmek de fena bir şey değildi. O zaman en fazla izlenen on bin izleniyordu. Ben iki bin beş yüz lira, iki bin beş yüz lira ne ya? iki bin beş yüz e, izleyiciyle Cafer falan yapıyordum. Ama gelen geri zekalı toksik kitleden midem bulanıp yayıncılıktan soğumamak adına Böyle bu duruş yapabilecek çok fazla da adam bulamazsın belki. G T A R P'yi bıraktım. Normal içeriklerime devam ettim. Ve C S G O trollü de iki bin on yediden beri yapıyorum zaten, anladın mı? Arada bir yapıyorum. Ama işte kah böyle bu arada oynamıyor değilim. Elimden geldiği kadar da oynuyorum. Yani bir, gördüğüm adam bilerek vurmamışlığım da yoktur yani. Çok nadirdir. Ee, oyuna kapasitesi...
Kanka bak bak gir trolle eyvallah. Ama böyle değil. Hani adamların oyununu şey edecek şekilde değil. Bak on altı sıfır kaybettik ya.
Baba adamların oyunu bir şey yapmadım.
Ben hayatımda ilk defa on altı sıfır kaybettim ya.
Bak bir cümle kurdum. Tamam da bir dakika. Sen olayı yanlış aksettiriyorsun. Dikkat ettiysen oyun aralarında, el round sonlarında veya başlarında bir cümle kuruyorum. Bu kadar. Oyunu sikmeye yani ne yapayım, seni mi blokluyorum lan? Önüne mi geçiyorum? Ne yapayım, sana canını mı götürüyorum? Ne yapayım, bir şey yaptım mı? Hayır. Yine normal oyunlar oynanıyor. Sadece o bekleme ekranları ve aralarda veya ölünce makara yapıyorum. Bu. Troll de bu yani, anladın mı? Ben sana burada bir troll yapayım. Sen buradan base'den çıkartmam seni yani trolle. Veya alt F dört attırabilirim yani. Yaptığım troll işte dedim ki babaannem dedim hastaydı dedim.
Attıramazsın ha, öyle bir şey yok. Ben toksik olmam.
İki el. Onda da yayında sıkıntı olduğu için iki round geciktim. Yoksa niye gecikeyim oğlum? Benim için içerik kaçıyor amına koyayım. Ona da dedim ki babaannem hasta dedim. Küfür etti mesela arkadaş. Anlatabiliyor muyum? Bu troll mesela.
Yo, onda direkt küfür etmedi bak.
Ona güldüm ben.
Adam onda direkt küfür etmedi amına.
Yok, ona küfür etti.
Kankam ondan sonra adam sana küfür etti. İkinci rahattan adam sana küfür etmedi yani.
Ayrıca şöyle söyleyeyim sana. Benim o izlenme döneminde, e, o çıkış dönemimde, G T A R P dönemimde birçok yayıncı R P'mi beğendiği için hem hostladı, sonrasında geldiler, destek oldular vesaire. Yani zaten Twitch böyle değil mi? Biz de her yayın birilerine hostluyoruz. Ne gördüysek onu yapmaya çalışıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten başarılıysan gel yayıncı ol.
Evet.
Başarılıysan ben sana, zaten sana şans verebilecek top beş kanaldan birisiyim yani. Anlatabiliyor muyum? Hem yaptığım contentlerle hem de işte
Kankam ben yayıncı olamam. Bende para yok amına koyayım. Ben gideceğim bilgisayar toplayacağım o on bir.
ya bu parayla olan bir şey değil. Ben de ilk yayınımı laptoptan açtım amına koyayım.
Kanka nasıl parayla olmayan bir şey? Ben kankam laptopun ne ne kadarlık senin laptopun?
Casper laptop'tan açtım. bin beş yüz liralık laptop'tan açtım ilk yayınımı ve o beş senelik laptop'tan açtım ilk yayınımı. Yani bu iş
Ne yaptın kanka? Ne yaptın kanka?
ne yaptım mı?
He. He.
Muhabbet, sohbet.
Muhabbet sohbet.
Baba boş ver şimdi onu, anladın mı? Yani kafalardaki bir konu hakkında bilgin yok veya araştırmamışsın, bir şey yapmamışsın. Öyle götten atı veriyorsun yani, anlatabiliyor muyum?
Götten atmıyorum kankam. Şimdi bak. Kendi bak. Kendin gir izle. Yayınında da izle veya kendin git otur izle. Bak Twitch'e de gir veya Twitch kanallarının hani böyle komik onlara gir. Gerçekten sen bu algıyı yaratıyor musun, yaratmıyor musun? Bunu bak. Bak buna bak önce.
Oğlum siz bu işleri
Ondan sonra de ki tamam ben bunu yaratıyorum.
bu kadar basit mi zannediyorsunuz?
Hangi algıdan bahsediyorsun ya?
Hangi işleri?
Adam her yayını izleyecek, edecek, yorumlara bakacak, D M'lere bakıyor. Bir yanlışı varsa düzeltmeye çalışıyor. Bu işler öyle kapattım yayını hadi uyuyayım ben nasıl izleniyorum mantığıyla değil ki, arkada arkada mükemmel mükemmel bir ekip var arkada.
Ha, bir günde olmadı yani bu dediğin, anladın mı? Öyle bir anlattın ki yani. Bak öyle bir anlattın ki üç bin beş yüz saatten fazla yayın saatim var benim.
Her sürekli içerik çıkartmaya çalışıyor.
Öyle bir anlattın ki sanki her, hepsi yirmi beş saatte yaşanmış da olmuş da bitmiş de bugün on bin izleniyormuşum gibi anlattın yani, anladın mı? Bütün basamakları tek tek geçtim oğlum ben.
Helal kankam yani şimdi yirmi beş bin yirmi bin izlenmek kolay değil eyvallah yani. Her insanın harcı değil bu. Ama dediğim gibi bu YouTube şeylerinde busun yani kankam.
Babacım dinle bir dakika, dinle. Emek bak bir iş bak bak bir işe emek vermezsen ve istikrarlı olmazsan ne yaparsan yap ee, olmaz zaten, anladın mı?
Bu algıyı yaratıyorsun direkt.
Ben de yeteri kadar emek veriyorum. İşe duyduğum saygıdan dolayı. Sağ olsun izleyenler, sevenler de geliyorlar, izliyorlar. Yapılan kötü eleştirilere de bak yapılan kötü eleştirilere de hem Instagram'dan olsun, Twitter'dan olsun artık pek gelmiyor ama ilk zamanlarda çok geliyordu.
Helal olsun sana.
Ee, tanıdıkça mesela şunlar çok gelmeye başladı. İlk zamanlarda çok yön yargılıydım. Biraz izledim. Sardı abi işte kusura bakma. Mesela adamın ilk mesajına bakıyorum küfür etmiş. Son mesajına bakıyorum kalp göndermiş, anladın mı? Önyargıyı kırmak için zaten bir şey söylemiyorum. Çünkü biliyorum ki gerçekten tanıyıp mesela ama altı aylık abonem bugün bana bir kötü yorum yapsın ben uyku uyuyamam. Anlatabiliyor muyum? Fark bu yani. O yüzden yanlış anlama. Seni pek sikime takamıyorum yani.
Takma kanka amına koyayım. Zaten sen iyi insanları sikine taksan amına koyayım buraya kadar gelemezdin.
Öyle tabii canım.
Siktir et amına, takma zaten kankam. Ben burada tak diye konuşmuyorum.
<laughs>
Helal olsun. Size iyi eğlenceler. Yayınını yap. Ben de çıkayım oyunumu oynayayım.
Allah'a emanet.
Kanka bir de fark ettiysen lobiye ilk girdiğinde bak şu anki halin de çok farklı, anladın mı?
Eğleneyim, uyuyayım, gideyim.
Yavaş yavaş yeniyorsun önyargıyı. İnşallah hayatın ilerleyen zamanlarında da bu şekilde olmazsın. Kendine iyi bak diyorum.
Hadi iyi geceler.
Hadi eyvallah. Onurcuğum eyvallah, kaçıyorum ben.
Ben ban yedim. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.
Bu C S G O gerçek tam katmanın asıl ana merkezi burası yani. Bunu da tekrar görmüş oldum.
<laughs> Bunun üzeri yok aga.
Vallahi tam merkezi ya burası.
Çok çok dibe inmişim ben lobide, kusura bakma, bir tık yukarıda kalmamız lazım.
Sen bu kadar dibe inme oğlum. Biraz yüzeysellerde takıl amına koyayım. <laughs>
<laughs> Adam üçüncü dakikada sövdü.
Hadi görüşürüz.
Hadi herkese selam, görüşürüz.
Eyvallah canımsın. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.